İki ayetle ruhunu arşa bağlayan sır. Tevbe suresi 128-129. Ayetin metafizik derinliği. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. 128. ayet. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. 129. ayet ise eğer yüz çevirirlerse de ki Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim, o büyük arşin sahibidir. Derin anlamı ve metafizik sırları ise ruhsal koruma alanı oluşturur, enerji kalkanı. Bu iki ayet kişinin etrafında görünmeyen fakat hissedilen bir nurdan zırh oluşturur. Enerji alanının zayıfsa bu ayetler nazardan, manevi saldırılardan, düşük titreşimli ortamlardan koruyucu bir ilahi frekans yayar. İçsel karanlığa karşı ışık. 128. ayet Hazreti Peygamber'in şefkati ile ruhun yalnızlığını tedavi eder. İnsan kendini terk edilmiş hissederken bu ayet sana der ki sen yalnız değilsin. Sana senden daha yakın bir rahmet var. Bu kalbi titreten şefkat frekansıdır. Tevekkül kapısını aralar teslimiyetin enerjisi. 129. ayet duanın en yüksek noktası olan teslimiyeti öğretir. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Bu cümle ruhun egoyu bırakıp yaratıcı ile doğrudan rezonansa girmesidir. Arş frekansına bağlanma ise ve hüve Rabbül Arşil Azim. Bu ifade ilahi sistemin çekirdek merkezine bağlanma anahtarıdır. Sadece dua değil, bir frekans kodudur. Okunduğunda ise kalp merkezini, üçüncü gözü, ruhsal alanı dengeye sokar. Sevgili canlar, sabah ve akşam her gün uyumadan önce 7 kez okuyunuz. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Ruhun derinliklerine ışık gönder. Meditasyon da ya da dua öncesi okunursa zihinsel sis kalkar, maddi ve manevi yollarınız sonsuza dek açılır. Sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.